Türk insanı ile Türk insanının arasına duvarlar örülmek istendiği böyle bir dönemde bugün burada sizin huzurunuzda olmanın ben de ayrıca mutluluğunu yaşıyorum. Büyük düşünürlerimizden Nurettin Topçu'nun güzel bir sözü vardır. Büyük adam tarifi yapar ve büyük adam der, büyük iman hareketleri yaratanlar, büyük inanç hareketi yaratanlar. Biraz evvelki sinevizyonda da ifade edildiği gibi bir büyük siyasi çığırı açan Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı ben de sözlerimin başında bir kez daha rahmetle yad etmek isterim. Değerli katılımcılar, merhum Erbakan'ın şu sözleriyle sözlerimi sürdürmek istiyorum. Kanunlar ve nizamlar ne kadar mükemmel olursa olsun, onu tatbik edecek insanın içerisine hak ve adalet sevgisi girmemişse, netice tersine tecelli edecek, adalet yerine adaletsizlik, sosyal adalet yerine sosyal istismar hakim olacaktır demiştir. Türk siyasetinde muhakkak surette fikirleri ve benliğiyle iz bırakmış merhum Başbakan Erbakan'ın bu sözleri bugün yaşadığımız sorunların izahı yönünde de çok önemlidir. 20 yıllık iktidarında adalet konusundaki eksiklikleri ve adaletsizliği kurumsal anlamda reform ve vizyonlarla çözebileceğini düşünen iktidara kendisinden hiçbir şey öğrenmedikleri, maalesef öğrenemedikleri Erbakan Hoca'dan adeta bir açıklama cevap niteliğindedir. Milli Görüş'ün lideri merhum Erbakan'ın bahsini ettiği gibi içinizde hak ve adalet sevgisi olmadıkça nasıl bir hukuki, iktisadi ve toplumsal düzenleme yaparsanız yapın, adaleti tesis etmeniz mümkün değildir. Erbakan ismi bize bir dönemi, o dönemde siyasetle rekabet ettiği isimleri, aidiyetleri ve felsefeyi anlatmakla kalmaz, aynı zamanda bir siyasi kültürü de hatırlatır. Bugün kendisinin mirasını işine geldi mi sahiplenen, işine gelmedi mi o mirası arkasını dönen bir siyasi zihniyetin unuttuğu nezaketi, uzlaşı kültürünü de Erbakan'la beraber Hayatının daha okul sıralarında kesiştiği merhum Cumhurbaşkanlarımız Demirel ve Özal'la da birlikte anmak gerekmektedir. Toplumun her kesimiyle, her bir fikir, görüş ile diyalog kurabilen, sahip oldukları fikrin hiçbir farklılık gözetmeksizin herkese anlatılması gereğini, meşveretin önemini bilen liderler olarak Erbakan'ın, Demirel'in, Özal'ın, Ecevit'in görüşleri bugün burada, dün 12 Şubat'ta ve yarın yapılacak toplantıda karşılık bulmuştur, bulacaktır, bulmaya da devam edecektir. Türkiye'nin meselelerini konuşarak ve demokrasinin gereği biçimde toplumsal hayatı inşa eden her bir tarafın fikri ve fiziki katılımı ile çözülebileceğine dair bizlere öğrettikleri ve öğütleri eminim ki o abide şahsiyetin yoldaşlarına, yol arkadaşlarına mutlaka örnek olmuştur. Bugün bizleri burada bir araya getiren de kendisinin bu vasfıdır. Bu nedenle de her birine ayrı ayrı teşekkürü borç biliyoruz. Bizlerin sorumluluğu Türk siyasetinde birer abide olmuş isimlerin milletimiz için sahip oldukları tasavvurları hayata geçirecek adımlar atmak, herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi, herkesin eşit fırsatlara eriştiği bir Türkiye'yi, refah yaratan, nimeti ve külfeti eşit ve ortak paydada paylaşan bir Türkiye'yi yeniden kurmaktan geçmektedir. Bu vesileyle, bu bilinçle bugün kimliklere hapsolmuş, mahallelere hapsolmuş, adeta soğuk savaş döneminin iklimi içerisinde mesafeleri açarak, Türkiye'yi kutuplaştırarak ancak kendi siyasi hedeflerine gidebileceklerini düşünenlere karşı bu ortak paydada buluşmak, hiçbir şekilde değiştirip dönüştüremeyeceğimiz, kabuk bağlamış yaraları deşerek, geçmişimiz üzerinden rekabet ederek değil, her tür şekilde imar ve inşa edebileceğimiz bir gerçek gelecek perspektifi üzerinden bir arada bulunmak durumundayız. Ben de bu vesileyle, bu bilinçle, başta aramızdan ayrılışının seneyi devriyesi olması nedeniyle Milli Görüş lideri Sayın Necmettin Erbakan'a, eşleri merhum Nermin Erbakan hanımefendiye bizlere bu uzlaşı kültürün önemini yaşamlarının her anı ile tekrar ve tekrar göstermiş, siyaseten rekabet etmiş oldukları halde millet ve memleketle ilgili tasavvurlarının da ortaklık ettikleri merhum Cumhurbaşkanlarımız Demirel'i, Özal'ı, merhum Bülent Ecevit'i, merhum Türkeş'i de rahmetle yad ediyorum. Bugün bu duygu ve düşüncelerle bu güzel anma toplantısında sadece anmak değil, anlamayı da merceğinin merkezine koymuş bu anlamlı toplantıda sizlerle beraber olmanın mutluluğu içerisindeyim. Vesileyle tekrar tüm geçmişlerimizi rahmetle yad ediyorum. Güzel günlerin Türkiye'yi beklendiği inancıyla hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum.